İddia ediyorum. Ben bazı arkadaşları çağırıyorum. Diyorum ki ya bugün ders var. Geliniz. Bazen geliyorlar, bazen de ya işte şöyle böyle işim çıktı, şu bu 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 bu. Gelenler beş altı yedi kişi oluyor. Veyahut da gelmeyenler. Ama var ya kardeşler, bugün kebap var, gelin. Gelin, bugün kebap var. Çok güzel bir kebap yemeği var. İnanın var ya, eğer var ya yirmi, otuz, kırk, elli kişi eğer ev dolmazsa gelin yanıma. Ne bu ya? Ne bu ya? Yani ille yemek mi olması lazım? Arabistan'dayken bir yer kiraladık. Her hafta bir ders orada yapıyoruz. Ee, ilk insanlar alışması için dedik ki arkadaşlar filan filan tarihte koyun keseceğiz. Herkes davetlidir. Ana sen mi böyle dersin? Var ya adam, çocuk, hanım, hanım, çocuk, çocuk, enişte hepsi doldurmuş getirmiş. İnanın orada yüz elli kişiye yakın kişi oldu. E, <laughs> e, koyun yetmedi. Çok işi yani aç kaldı. Ne yapalım? Ondan sonra ekmekler bir şeyler yani elhamdülillah hallettik. E, ertesi hafta üçte ikisi geldi. Çünkü koyun yok. Ertesi hafta üçte biri geldi. E, koyun yok. Öbür hafta beş altı kişiye düştük. Ya derslere gitmek için illa koyun mu olması gerekiyor? İlla koyun mu kesmek gerekiyor? Futbol maçı çıkar, binlerce kişi maça gider, doksan dakika böyle izlerler. Ama hoca yirmi dakika uzattığı zaman vay hoca sen uzattın. Uzattın. Kardeşler, Allah Tebareke ve Teala orada Rahim olduğu gibi aynı zamanda şedidül ikabdır. Bunu böyle bileceğiz, bunu böyle idrak edeceğiz. Dünyada yapmış olduğun amellerin karşılığını mutlaka Allah Celle Celaluhu ahirette ne yapacak? Sana yazacak. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katibin yaptıklarınızın iyiyse iyi, kötüyse yazıyorlar. Peki hocam benim dağlar kadar günahım var. Allah affeder mi? Hani Allah diyor ya وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. Ya Allah. Ya Allah. Tekrar. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. Sadık bir tövbe ile.
Mümin tövbesi gibi. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ sallallahu aleyhi ve sellem hakkıyla iman edenlerin tövbesi gibi. وَهُوَ الَّذ۪ي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. Ya Allah. Peki hocam ben annemi, babamı, kardeşlerimi zulmettim, dövdüm, haklarını gasp ettim. Allah beni affeder mi? Allah diyor ki وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. Allah Celle Celaluhu bütün günahları affedendir kardeşler. Baktın böyle dünya yalan, ızdırap, dert çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a. Ey şaşkınlığımda doğru yolu gösteren benim Rabbim. Rahmetine güvenerek kapıma geldin. Kapından beni boş çevirme ya Rabbi. Hani ve ya'fu anis seyyiat. Allahu Ekber. Boş çevirme ya Rabbi. Ve ya'fu anis seyyiat. Beni boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldim, kapına geldim. Ondan korkup rahmetine sığındım. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. Sen beni koru ya Rabbi. Sen beni affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin affedeceğin birçok kulun var. Ama beni affedecek senden başka Rabbim, senden başka ma'budum, senden başka Halık'ım yoktur ya Rabbi. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. De aracısız bir şekilde Allah'tan iste. Hani Allah diyor ya yine, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ. Ey nefislerine zulmeden olan kullarım. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا İnnehu huvel gafurur rahim. La Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ey şaşkınlığımda doğru yolu gösteren Rabbim. Ey nefislerine zulmeden olan kullarım. Sakın Allah'ın rahmetinizden ümidinizi kesmeyin. Muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlayandır Allah diyor. Ve ya'fu anis seyyiat.
Allahu Ekber. وَهُوَ الَّذ۪ي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Allah, ya Allah. Bunu bitirelim ya.